Hepinize merhaba. Evet, bugün karşınızda Adana Demirspor formasıylayım. Bir Demirspor taraftarı olarak. Niye? Çünkü bugün deprem, futbol, siyaset kapitalizminde bu dörtgendeki ilişkileri konuşacağız. Aslında bir süredir bunu deprem sonrası tribünlerde ortaya çıkan hükümet istifa sesleriyle zaten tartışmaya başlamıştık. Bugün buna dair bir yayın yapacağım. Önce depremin ilk 48 saatindeki hükümetin çeşitli nedenler açıklayarak aslında bir aksaklık olduğunu itiraf ettiği açıklamalarını hatırlayalım. Çünkü bu konunun esası. Bakın birkaç demeç hatırlatayım size. Örneğin Erdoğan'ın 8 Şubat, yani depremden 2 gün sonraki bir açıklaması. Diyor ki ilk gün sıkıntılar yaşandı ama bugün duruma hakimiyet tesis edildi. Ve aradan daha uzun bir zaman geçtikten sonra örneğin 27 Şubat 2023'te Erdoğan şöyle diyor. İlk birkaç gün arzu ettiğimiz etkinlikte çalışma yürütemedik. Bunun için helallik istiyorum diyor. Örneğin İçişleri Bakanı Soylu 13 Şubat 2023'te AFAD'ın 7000 personeliyle afet yönetilmez diyor. Örneğin AFAD Başkanı Yunus Sezer 10 Şubat 2023'te depreme müdahaleyi iki şey geciktirdi diyor. Yani uzatmayayım, bu demeçlerin ortaya koyduğu gerçek şu. İlk 48 saatte hükümetin depreme müdahalede bir takım aksaklıklar olduğunu itiraf ettiği gün gibi ortada. Yani öyle hiç kimse ilk dakikadan itibaren her şey çok yolundaydı, işte devlet nerede diyenler vatan hainidir falan boşuna demesin. İlk 48 saatte sorun yaşandığını hükümet bile kabul etmek zorunda kalıyor çünkü çırılçıplak ortada. Bir diğer tartışma askerin depreme müdahalesi konusuydu. Bununla ilgili de bir sürü tartışma yaşanıyor ama sayılar ortada. Bakın Akar'ın resmi açıklamalarına göre deprem bölgesinde görevlendirilen askerlerin sayılarını ben size söyleyeyim. İlk gün 1500, ikinci gün 7500, beşinci gün 25.000. Bunlar doğrudan Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar'ın açıklaması. Şimdi tabii Hulusi Akar asker niye yok tartışmalarının muhatabı olarak bu konularda açıklamalar da yaptı. Örneğin 28 Şubat'ta bakın şöyle diyor. İkinci ordu nerede diye soruyorlar. Hududu kim koruyacak? Yani bir gecikme, askerin bu konulara çok dahil ettirilmediği ilk günlerde artık kabul ediliyor. Nitekim ticarete, Kızılay'ı ticaret şirketi haline dönüştürdüğü için eleştiri oklarının ucundaki Kızılay Başkanı Kerem Kınık geçen günlerde CNN Türk'te aynen şu cümleyi kurdu. Bakın 28 Şubat'ta dedi ki Sivil asker işbirliği mekanizmamız maalesef bu geçmiş dönemlerde çökertildiği için bu mekanizmadan faydalanamıyorsunuz. Yani bir asker sivil mekanizmasının bozulduğunun itirafı var burada ve dolayısıyla işin içine askerin dahil ettirilmesinde sorunlar yaşandığının itirafı da var. Zaten realite ortada. Emasya biliyorsunuz bu protokol ve buna bağlı olarak DAFYAR var. Doğal afetlerde yardım planı diye. Bunlar iptal edildiği için asker zaten otomatik kendiliğinden hangi birim nerede şu bu gibi hazırlıkların da olmadığı ve doğrudan müdahale edeceği bir yeni düzenlemesi yok ne yazık ki. Tek adam rejiminde tek adamdan bakanlara, bakandan kurumlara böyle uzayan bir müdahale biçimi var. Bu da sıkıntılara yol açıyor. Haliyle bu durum kamuoyunun da tepkisini çekiyor. Haliyle kamuoyu da tepkisini anayasal hakkı olarak ifade ediyor. İşte Fenerbahçe taraftarları, işte Beşiktaş taraftarları tribünlerde bu 48 saatteki aksaklıklara dikkat çekerek ve haklı olarak da hükümet istifa tezahüratı yaptılar. Fakat iktidar cephesi bütün kesimleriyle, üstelik cepheyi bütün kesimleriyle düşünün, bir anda hükümet istifa diyen taraftarlara yönelik tehdit işine kadar varan bir tepki gösterdiler. Neler demediler ki? Yani bunların tabii en başında en sertini MHP lideri Devlet Bahçeli gösterdi ve bakın size örneğin Devlet Bahçeli'nin grup toplantısındaki konuşmasından o bölümü aktarayım. Hükümeti istifaya davet etmek, tribünlerde kaosa heves etmek bir avuç fanatiğe sipariş verilmiş zillet komplosudur. Herkes yerini, yurdunu, haddini bilmelidir. Zilletin değirmenine su taşıyanlar ülkesine ve milletine sırt dönmüş odaklardır. Tribünler çürük siyasi sloganların atılacağı mekanlar olamaz. Kalabalıklar arasına sızarak devlete ve hükümete meydan okunmasını provoke edenlerin tespiti yapılmalıdır. Evet, İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, o da doğrudan kendi tek elindeki İçişleri Bakanı olarak sopasına sarıldı ve şöyle dedi, bakın. Deprem meselesine gömüldüğümüzü zannedenler güvenlik meselesinde kalkanlarımızı kaldıramayacağımızı zannetmesinler. Diğer yandan iktidar cephesinden aynı zamanda işte Amerika yıkıcı eylemler için düğmeye bastı türünden propaganda yayınları da yapıldı. Ve hatta hükümet istifa sloganı attığı kameralarla tespit edilmiş taraftarlara 6222 sayılı yasanın 14/1 maddesine göre cezaların kesilmeye başladığını da görüyoruz. Tamamen hukuksuz cezalar elbette. Çünkü hükümetin istifa etmesini istemek her yurttaşın anayasal hakkıdır.
Tıpkı yıllar önce Ecevit'in istifa etmesini birkaç kez basın yoluyla isteyen Erdoğan gibi. Erdoğan Ecevit'in istifasını isterken normalde, vatandaş Erdoğan'ın istifasını isterken normal olmuyor mu? Anayasal hakkımızdır. Her yurttaş hükümet istifa diyebilir. Ve şu anda bu işte 6222'liye kılıf uydurarak verdikleri cezalar da emin olun bu hukuksuz cezalar da ceza kesenlerin önüne mutlaka ve mutlaka gelecektir. Ve gelelim buradan Bahçeli'ye. Şimdi bakın Bahçeli bu işi o kadar ileriye götürdü ki Beşiktaş kulübünden de istifa ettiğini açıkladı. Bunlara önlem olmuyor diye ve artık Karagümrüklü olduğunu söyledi. Beşiktaş için güzel bir haber kuşkusuz bu. Fakat burada tabii sıkıntı şurada. Bahçeli bir Beşiktaş sevdalısı olarak ve şimdi aman futbola siyaset bulaştırılmasın denildiği şartlarda Bahçeli'nin bir çarşı fanatiği olarak herhalde arşivini açmamız gerekiyor. Şimdi oraya geleceğiz. Ve fakat önce bir genel bir teorik değerlendirme yapalım. Futbol siyaset ilişkisini anlamak bakımından. Şimdi futbola siyaset bulaştırılmasın diyorlar. Doğru. Fakat tarihsel olarak 2000-3000 yıldır arenalar, gladyatörlerin arenalarından da başlayarak işte bütün stadyumlar, o stadyumda tabii biliyorsunuz antik Yunan döneminin bir kavramı. Şimdi buralar aynı zamanda iki yönü olan yerlerdir. Yani bir spor, mücadele, güç vesaire alanı da hem egemen sınıfın hem yönetilen sınıf açısından anlamları olan yerlerdir. Yöneten sınıf, yönetilen sınıfları stadyumlarda, arenalarda eğlenceler düzenleyerek aslında sistem içinde tutuyor. Genel anlamı bu. Fakat sistem içinde tutmak için böyle eğlencelerle oyalarken bazı toplumsal şartlar olur ve bıçak kemiğe dayanır. İşte öyle durumlarda da stadyumlar yönetilenlerin yönetenlere karşı isyan ettiği mekanlara dönüşürler. Bunlar tarihsel olarak böyledir. Eski çağlarda da böyleydi. Değişerek günümüzde de modern çağlarda da böyle olmayı sürdürdü. İşte iktidar aslında bunu bildiği için hızla hükümet istifa sloganlarının karşısında alelacele alarma geçip hem sert açıklamalar hem bazı tedbirler ama hem de işte futbola siyaset bulaşmasın gibi propagandaya sahip çıkıyorlar. Bunu medya aracılığıyla kamuoyuna pompalıyorlar. Bazı yurttaşlarımız da tıpkı deprem döneminde olduğu gibi işte futbol konusu da açıldı ama siyaset buralara bulaşmasın. Futbol, deprem, yaşadığımız her şey doğrudan siyasetin konusu zaten. Yani bunu bir önceki başka bir yayınımızda zaten etraflı konuştuğumuz için es geçiyorum ama buradan deminki konuya bağlayalım ve Bahçeli'nin arşivini açalım. Madem futbola siyaset bulaşmasın deniliyor. Bakalım Bahçeli Bu konuda daha önce neler yapmış? Hatırlayalım şimdi, çok önemli bir protesto vardı. Yıllar önce 2011 yılında Galatasaray taraftarı yeni stat açılışı sırasında stada gelen Erdoğan'ı protesto etmişti. Erdoğan da stadı terk etmişti biliyorsunuz. Şimdi o durumla ilgili taraftara bakın Bahçeli nasıl sahip çıkıyor. 25 Ocak 2011. Aktarayım bugünkü Cumhuriyet'te Barış Terkoğlu'nun yazısından, o da hatırlatmış. Aynen şöyle. Diyor ki Bahçeli, Başbakan Erdoğan ve hükümeti her alanda olduğu gibi sporda da gedikler açmaya çalışmış, hükümet etme gücüyle siyasetin merkezine çekmek için her şirret yolu denemiştir. Tribünde alacaklı gibi oturan Başbakan Erdoğan, Galatasaray taraftarı kardeşlerimizin tepkisini soğukkanlılıkla ve olgunlukla karşılamak yerine stadyumu terk etmiş ve sinirlerine yine hakim olamamıştır. Bu zihniyet sahipleri için demokrasi ve ifade özgürlüğü yalnızca kendilerinin anladığı ve dinlediği şekilde olmalıdır. Başbakanı övmeyen, minnet duymayan, şükran gösterileri yapmayan ve sözüm ona lütfettiği yardımlardan dolayı el etek öpmeyen kim varsa organize işlerin bir parçasıdır. Evet, 25 Ocak 2011'de Bahçeli böyle diyor. Bitmedi. Bakın Gezi olayları sırasında mecliste yaptığı konuşmada Bahçeli, Erdoğan'ın Fenerbahçe ve Beşiktaş taraftarına hedef almasına karşı bir konuşma yapmıştı. Oradan bir bölüm aktarayım. Şöyle diyor. Özellikle çarşı grubunun muhalif duruşunu bahane ederek en başta Beşiktaş'a ve yöneticilerle sürtüşme gerekçesiyle Fenerbahçe'ye şaşı ve duyarsız yaklaşmamalıdır diyor Erdoğan için. Bakın bir başka Bahçeli açıklamasını hatırlayalım 2014'te. Şöyle diyor aynen 2014'te Bahçeli. Fenerbahçe'yi ele geçirmek için olmadık ayak oyunlarına başvuran bu başbakandır. Beşiktaş başkanının nezdinde tüm futbol severlere küfürler yağdıran bu başbakandır. Yani Bahçeli bunu Erdoğan'a söylüyor. Ve işte o dönem bazı sıkıntılı olayların da yaşandığı 2016 yılı, işte Trabzon Fenerbahçe maçı, ardından Ankara Gücü Diyarbakırspor, olaylı maçlar vardı, stadyumlar karışmıştı. Bu süreçte de Bahçeli'nin bazı mesajları var. Bakın 26 Nisan 2016'da şöyle diyor Bahçeli. Hepimizi telaşlandıran bu olumsuzlukların geri planında 14 yıllık AKP iktidarının affı mümkün olmayan hataları, hezeyanları ve hasmane tutumları başlıca belirleyicidir. Millet neredeyse birbirine düşürülmüştür. Evet, <coughs> bunlar Bahçeli'nin arşivi. Bir de hükümetin arşivine bakalım. Futbola siyaset bulaşsın bulaşmasın tartışması bağlamında. Bakın hatırlayacaksınız, AKP-FETÖ işbirliğiyle Türk ordusuna Ergenekon balyoz kumpaslarının yapıldığı dönem vardı ve o dönemde tribünlerde sıkça Türk ordusuna başında Genelkurmay Başkanı'nın olduğu bir terör örgütü muamelesi yapıldığı şartlarda millet de haklı olarak Mustafa Kemal'in askerleriyiz diye tribünlerde tezahürat yapıyordu ve bu tezahürat dolayısıyla da pek çok yaptırım uygulamaya çalıştı AKP dönemi o dönemde ve işte orada da futbola siyaset bulaşmasın vesaire vesaire dediler en hafifinden. Ama işte Mustafa Kemal bayraklı pankartlara bile müsamaha etmedikleri bir dönemdi. Her neyse. Şimdi aynı hükümetin bir süre sonra örneğin Sakaryasporlu futbolcular ne zaman? 2 Ekim 2016'da Sakaryasporlu futbolcular "Dünya 5'ten büyüktür, Başbakan Recep Tayyip Erdoğan" imzalı pankartla çıktılar. Evet. Yani bunu bir kısmınız hatırlayacaksınızdır. Ben yakınlarda o fotoğraf varsa sizlerle paylaşayım. Evet, bakın. Sakaryasporlu futbolcular kulüp yönetimi ellerine bu pankartı tutuşturmuş. O zaman başbakan tabii başbakanın "Dünya 5'ten büyüktür" sözünü onun imzasıyla pankart olarak sahaya sokuyorlar. <coughs> Bitmedi bakın. Başakşehir tribünlerinde Başkomutan <coughs> Erdoğan pankartı açılıyor. Başkomutan Erdoğan sloganları atılıyor. Hükümet de bunu destekliyor. Ne zaman? 7 Ağustos 2017. Bakın onun da fotoğrafını hemen hatırlayalım. Bakın. Bu da bir tribün. Aman futbola siyaset bulaşmasın diyenler bunları yaptılar. Yani o kadar çok örnek var ki bunlardan hangi birini size nasıl aktaralım zaman yetmeyecek ama özetin özeti nedir? AKP için Mustafa Kemal'in askerleriyiz demek siyaset ama işte başkomutan Erdoğan sloganı atmak siyaset olmuyor. Siyaseti böyle iki yönlü kullanıyorlar. Ve sadece bunlarla değil, yani geçmişte kalan yılları çok kabaca özetlersek işte AKP yöneticilerine stadyum açtırılmasından tutun da pek çok ilde AKP yöneticilerinin kulüpleri ele geçirmesi, yönetici olması ve bunun olabilmesi için de iktidarın gücünün her yönüyle kullanılması gibi ve federasyonun ele geçirilmesine kadar uzanan bir süreç vardı. Bunları tek tek hatırlamamız mümkün değil ama şimdi federasyon demişken önemli bir noktaya gelelim ve sizlere Cumhuriyet'in 12 Şubat 2017 tarihli gazete haberinden bir bölüm aktarayım. Aynen şöyle. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı Yıldırım Demirören ile bir görüşme gerçekleştirdi. Haliç Kongre Merkezi'ndeki görüşmeden sonra bilgi veren TFF Başkanı Yıldırım Demirören, Cumhurbaşkanlığı sistemi için 16 Nisan'da yapılacak referandumda Türkiye için evet diyeceğini açıkladı. Aman futbola siyaset bulaşmasın diyenler bizzat futbolun başındaki isme gidip kendi siyasetleri için açık destek kamuoyuna açıklamasını istiyorlar. İstiyorları tabii nezaketen kullanıyorum. Doğrudan talimat verdiler ve Demirören bu konuşmayı yaptı.
Şimdi niye nezaket değil emir diyorum? Çünkü Demirören'in merkezinde yer aldığı bir futbolu dönüştürme operasyonu yaptılar. Esas meseleye öyle gelelim ve futbol kapitalizm ilişkisi bölümünü açalım. Tabii önce şunu hatırlatalım. Erdoğan iktidarı mali sermaye sınıfının iktidarıdır. O sınıfın temsilcisidir Erdoğan. Ve Özal'la Türkiye'ye giren neoliberal ekonomiyi de Türkiye'de en tırnak içinde layıkıyla uygulayan iktidarlar oldu. Ve işte bu neoliberal ekonomiye uygun olarak da futbolu da dönüştürdüler. Futbol artık Türkiye'de de endüstriyel futbol dönemini tamamen kapattı ve finansal futbol dönemine geçildi. Ne demek bu? Futbolun ekonomisini de dönüştürdüler. Nasıl dönüştürdüler? Yani geride kalan 20 yılı çok özetle aklımıza getirirsek, işte futbol kulüpleri şirketleştirildi, işte halka arz yoluyla sermaye piyasalarına girdi bu şirketler, kulüpler tahvil gibi, bono gibi finansal araçlar çıkardılar. İşte stadyum etrafında daha önce böyle satılan ürünler yerini böyle kulüp mağazalarında profesyonel satışlara bıraktı. İşte taraftarlar Passolig ile müşteriye dönüştü. Finans kapital kulüpleri satın almaya başladı teker teker. Pek çok kulübümüz artık önünde bir şirketin adıyla birlikte anılan kulüplere dönüştü. Liglerin yayın hakları meselesi bir finans savaşına dönüştü. Kara para aklamanın bir kulvarı olan bahis sektörü futbola egemen olmaya başladığı özetle. İşte bu dönüşümün içerisinde Demirören kilit fonksiyonu olan bir isim. Deyim yerindeyse Yıldırım Demirören Erdoğan'ın bu futbolu dönüştürme operasyonunda bir anahtar görevi gören bir araç diyebiliriz. Bunu sadece deminki anlattığımız Türkiye Futbol Federasyonu Başkanlığı nedeniyle söylemiyoruz. Ama işte Demirören'in kamu bankaları aracılığıyla, Erdoğan iktidarının desteğiyle kamu bankaları aracılığıyla alması gerekenden çok büyük ve işte faizsiz uzun döneme yayılmış krediler alarak Aydın Doğan medyasının el değiştirilmesi operasyonundaki rolü biliniyor. Ve daha önemlisi bu futbolun dönüşümünde en önemli, en kritik işlevi olan bahis sektörüyle ilgili bölümü. Burada da Demirören kritik bir role sahip. Şimdi bu konuda çok iyi bir araştırma yapmış isim var. Özer Çetinkaya, eski meslektaşım. Onun Oda TV'de bir araştırması yayınlanmıştı. Oradan hareketle bazı bilgiler sizlere aktarayım. Sevgili Özer iyi bir çalışma yapmıştı. Oradan aktarıyorum. Şimdi mesela Mali Suçları Araştırma Kurulu vardır biliyorsunuz, MASAK. Onun başkanı Hayrettin Kurt'un 2020 yılında yaptığı bir açıklamayı hatırlatmış sevgili Özer ve Türkiye'deki bahis sitelerinin, yasa dışı bahis sitelerinin bahis miktarının 50 milyar TL'ye ulaştığını söylemiş. Büyük bir pazar bu artık. İşte bunu gördüğü için de iktidar 2019'da yasal bahis ihalesi yaptı. Yasal bahis ihalesi. 11 Şubat 2019'daki bu ihaleyi kim kazandı? Elbette Demirören ve Amerikalı bir şirket ortaklığı. Nedir o şirketin ismi? Amerikalı Scientific Games. Bu Amerikalı Scientific Games ile Demirören Holding birlikte ihaleye giriyor. Bunlar ortaklığında Şans Girişim diye bir şirket kuruyorlar ve o Şans Girişim ihaleyi kazanıyor. Fakat tabii tuhaflık şurada. Yani hem bahis işlerinin başına geçiyorsunuz, bunun ihalesini kazanıyorsunuz ama aynı zamanda bahsin geçtiği alanı ilgilendiren Türkiye Futbol Federasyonu'nda başkanısınız. Kabul edilebilir bir yanı yok ve o dönem ciddi protestolar olmuştu ve Demirören bu protestolar karşılığında bahis sektöründen çıkmadı. Futbol Federasyonu Başkanlığı'nı bıraktı. 28 Şubat 2019'da TFF Başkanlığı'ndan istifa etti. Tabii önemli değildi. Nasıl olsa AKP iktidarı aslında 2008'den beri Futbol Federasyonu'nu ele geçirmişti. O gider bu gelir fark etmez. Yöneticilerin çoğu aynı kalırdı zaten. 2008'de Hasan Doğan'ın TFF başkanıyla olmasıyla başlayan bir süreçti. 5 ay sonra kalp krizinden yanlış hatırlamıyorsam yaşamını kaybetti Hasan Doğan. Sonra başka başkanlar geldi ama neredeyse kesintisiz AKP'nin ele geçirdiği bir TFF dönemi diyebileceğimiz dönemler oldu. Buralarda ilginç isimler var. Örneğin Hasan Doğan'la birlikte yönetime giren Servet Yardımcı. Özel bir isim. Yani sonrasındaki diğer yönetimlerde de sürekli bulunan bir isim. Özelliği nerede? İşte AKP milletvekili ve sonra Milli Savunma Bakanı yardımcısı olan Hasan Kemal Yıldırım'ın yardımcının abisiydi. Ve bütün yönetimlerde de görev aldı Servet Yardımcı. İşte Hasan Doğan'ın ardından TFF'nin başına geçen isim örneğin Mahmut Özgener. Bu isim biliyorsunuz İzmir Ticaret Odası Başkanıydı daha önce ve Erdoğan'ın da prenslerindendi. Hatta 2019 yerel seçimlerinde Binali Yıldırım, özür dilerim Binali Yıldırım bir önceki dönemde 2019 yerel seçimlerinde de AKP'nin İzmir Belediye Başkan adayı olarak ismi geçmişti. Sonra Acıbadem Hastanelerinin sahibi Mehmet Ali Aydınlar biliyorsunuz TFF'nin başkanı oldu. Onun da bu 3 Temmuz sürecinde aldığı kararlarla Fenerbahçe camiası içinde büyük tepki çektiğini hatırlatalım. Bu arada Mehmet Ali Aydınlar'ın kızı Zeynep'in Tayyip Erdoğan'a yakın isimlerin kurduğu Başakşehir Kulübü'nün CEO'su Mustafa Eröğüt ile evli olduğunu da hatırlatalım.
Sonra örneğin işte Nihat Özdemir'in başkanlık dönemi var. Nihat Özdemir kim? Bugün Beşli Çete olarak anılan şirketlerden biri olan Limak'ın sahibi ve Limak üzerinden aldığı milyar, milyar dolarlık ihalelerle, garanti geçiş ücretleriyle sürekli kamuoyunun da gündeminde olan bir isim. İşte böyle federasyon bu isimlerle ele geçirilmiş oldu ama tabii kulüplerin ele geçirilmesi var bir de. Bugün Beşiktaş'la, Fenerbahçe'yle, Galatasaray'la uğraşıyor Erdoğan iktidarı. Çünkü onları henüz ele geçiremedi ama diğer kulüplerin çoğunu ele geçirdiler. Bakın işe İBB Spor'la başladılar. İstanbul Büyükşehir Belediyespor. Bu kulüp 2014 yılında, yine Özer Çetinkaya'nın haberinden aktarıyorum. 2014 yılında sadece 29 kişinin katıldığı bir olağanüstü genel kurul yapılıyor ve bu genel kurulda futbol şubesini Başakşehir Futbol Kulübü'ne satıyor. O günün parasıyla 7 ortak 17 milyon lira vererek alıyor. Peki ortaklar kim? Ortaklardan biri Emine Erdoğan'ın yeğeniyle evli Göksel Gümüşdağ ve Gümüşdağ biliyorsunuz AKP'nin de İBB Başkan Vekiliydi. Bir diğer ortak İBB Genel Sekreteri Çağatay Kalkancı ve AKP'nin önde gelen isimleri de Başakşehir'in kurucuları arasında yer alıyor. Yani İBB'nin yetkilileri İBB Spor'u kendilerinin denetimindeki Başakşehir'e satmış oluyorlar. Nasıl bir ilişki olduğunu görün. Ve öyle bir ilişki olduğu için de kulübün borçlarında, geçmiş borçlarında İBB'ye bırakıyorlar. İBB Spor'a bırakıyorlar. Ve işte kurulduğu gün kulübe içinde stat, antrenman tesisi, otel, kamp vesaire olan bir bölgeyi de spor kompleksi olarak Başakşehir'e hediye ediyorlar. Ne oluyor peki? Bu kadar destek sonrasında 6 yıl sonra Başakşehir Türkiye Futbol Federasyonu Süper Lig, 1. Lig, Süper Lig'de şampiyon oluyor. Ve Başakşehir'in bu operasyonunu, bu bir operasyon yani 6 yıl içerisinde Süper Lig şampiyonu haline getirebilmek bu kulübü operasyon hakikaten. Ama bu operasyonu başkaları da, başka AKP'liler de bir AKP dönemi futbol dönüşümü olarak yapıyorlar. İşte en ünlüsü Gökçekler'in Ankara Sporu ve Ankara Gücü'nü ele geçirme hikayesidir. İşte belediyeler aracılığıyla Anadolu'da bir sürü kulüp ele geçiriliyor. İşte Konya Spor örneği var. Kayseri Spor örneği var. Ve işte tabii asıl vahimi de şu formasını taşıdığım kulübümüz Adana Demirspor var. Ne yazık ki Adana Demirspor Kulübü de işte 1940 yılında Demirspor işçilerinin kurduğu bu emekçi takımını da Ethem Sancak ailesi alıyor. Alıyor dediğimiz şöyle tabii Ethem Sancak'ın yeğeni Murat Sancak 2018'de kulübe başkan oluyor. Fakat 2020 yılında Demirspor'u Adana Demirspor Yatırımlar AŞ adıyla şirketleştiriyor ve şirketinde altın hissesini kendine alıyor ne yazık ki. Bu arada Ethem Sancak'ın, yani bir dönem Erdoğan'a görünce aşık oldum diyen bu iş adamı, TÜSİAD, TESEVci bu iş adamı bir yeğeni Demirspor'u böyle ele geçirirken bir diğer yeğeni Mesut Sancak'ın da Altay'a sponsorluk yapan Folkart Yapı Şirketi'nin sahibi olduğunu hatırlatalım. Ve fakat bütün bu ilişkiler içerisinde tabii en önemlisi Trabzonspor'du. Trabzonspor'la AKP'nin ilişkisi çok çok özeldi. İşin içinde bir de Katar sermayesi vardı çünkü. Bu ilişkileri anlamamızı kolaylaştıran bir açıklamaya gidelim. 2017 yılında Trabzonspor Divan Kurulu toplantısında damat Berat Albayrak'ın babası olan Sadık Albayrak'ın yaptığı bir konuşma var. Tarihidir, aktarayım size. Diyor ki, soruyorum şimdi yönetimdekilere, bu stadı size kim yaptırdı? Bu reklamı size kim aldı? Hiç kimse size kredi vermezken milli bankalardan yeni kredi aldınız. Nereye harcadınız? Ve devamında da yine şunları söylüyor. Bakın altını çize çize okuyayım. Basın yoluyla söyleyeyim size. Eğer o bakanın bakan olarak devlet görevi var. Basın olarak açık söylüyorum. Turkuaz medya olmasa bizi boğarlar. Niye? Adam program yapıyor. Trabzonspor'u doğuruyor. Hemen telefon açıyorum burada. 3 tane Fenerbahçeli var diyorum. Hemen Trabzonsporlu devreye giriyor. Anlatabildim mi? <coughs> Yani bu medya bu mücadeleyi verirken, dört büyükler olayını kaldırırken Fotomaç dört büyükler olayını yeniden ortaya koydu. Trabzonlularda kolektif olarak bir şuur yok. Parçalıyorlar. Evet. <clears throat> AKP Trabzon Katar ilişkisi. Biliyorsunuz Türkiye Ligi'nin yayın hakkını da Katarlı beIN Sports kazanmıştı. Aynı grubun bankası olarak Türkiye pazarına girmiş olan QNB de o dönem Trabzonspor'la adı çokça anılan Berat Albayrak'ın, Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak'ın Trabzonspor'un da maddi olarak desteklemiş, sponsor olmuştu. Ve tabii işte Giresun, Rize Spor gibi örnekler var. Sayısız örnek. Bunlardan hangi birini nasıl aktarabileyim? İşte Giresunspor örneğin AKP'ye yakın Yeni Şafak'ın sahibi Albayrak grubunun şirketiyle sponsorluk anlaşması imzalıyor ve 44 yıl sonra Süper Lig'e yükselebiliyor. Rize Spor'un hali zaten ortada. Bu kurum bir spor kurumu olarak Çaykur Rize ile irtibatlı, Çaykur şirketiyle irtibatlı. Çaykur sürekli kulübün sponsoru. Fakat Çaykur bir yandan da zarar ediyor. Örneğin 2027'de 547 milyon TL zarar açıklamış Çaykur ama Rizespor'un sponsoru olmayı sürdürüyor. Böyle ilişkiler var. <clears throat> Bu arada Varlık Fonu'na bağlı bir şirket biliyorsunuz Çaykur. Ama Rize'nin sponsorları arasında bu arada TFF yöneticileri de var. <clears throat> Özür diliyorum. Ve <clears throat> Rize Spor Yatırım AŞ şirketleşti biliyorsunuz. TFF Başkanı Nihat Özdemir bu şirkete ortak bu arada. Böyle haberler de var. İşte Kasımpaşa vesaire, yani say say bitmeyecek durumlar. Fakat çok uzatmayayım. Özetle şuraya geleyim. AKP döneminde futbol ekonomisi değiştirildi. Kökünden değiştirildi. Kulüpler şirketleştirildi. Yayın hakları, bahisler, Passolig. Bütün bunlarla yani hem futbolun sosyoekonomik karakteri hem futbol dünyasının sosyokültürel şekli, şemali, düzeni değiştirildi. Yeni bir düzen oluşturuldu. Tabii kulüpler bu düzende ikiye bölündü aslında. Yani bir tarafta borç batağına sürüklenenler ama bir tarafta da AKP kulüpleri var. Pek çok kulüp borç batağı içerisinde Bankalar Birliği ile ağır şartlarda kredi anlaşmaları, borç yapılandırmaları yapmaya mecbur kalırken AKP kulüpleri kamu bankalarından çok güzel krediler çekebildiler. İşte kimi kulüpler Anadolu'da özellikle forma sıkıntısı bile çekerken AKP'nin kulüpleri kamu şirketlerinden milyarlarca liralık sponsorluklar alabildi, milyonlarca liralık sponsorluklar alabildiler. İşte Passolig ile futbol kültürü komple değiştirildi, dönüştürüldü. Özetle en başa döndük. O meşhur lafa, futbol sadece futbol değildir. Bugünlük de bu kadar.